Mehmetciğim, sen bizim camimizin öbür e, zamanını da gördün. Bundan önceki şeyini de gördün. Biz hiçbir kimseye bir zarar vermedik. Her şey yerinde duruyor. E, gördüğün gibi. Ama e, iyi bir temizlik yaptığımıza, bu caminin ömrünü uzattığımıza eminim yani. Herkes bir sürü yaygara yapıyor. Fakat buna gerek yok. Bu köyde bizim, bu camide bizim. Herkes gelsin, ne yıkılmış, ne yıkılmamış görsün, ondan sonra yaygara yapsın. Bizim yaptığımız her şey burada. Bizim kimseye bir husumetimiz de yok. Sırf biz Müslümanlara yakışır, Karacaardıç'a temiz bir cami, ömrünü uzasın diye biz bu işlere giriştik. Ee, gördüğün gibi her şey yerinde duruyor. Ee, bu arkadaşlara bunu izah etmek lazım. Boşuna yaygara yapmamaları lazım. Bu köy bizim, bu cami bizim. Ee, bizim kimseyle bir şeyimiz de yok yani. Ama gelsinler görsünler, pırıl pırıl tertemiz bir yer. Neresine ne zarar vermişiz, bunu da bir tespit etsinler, ben de göreyim yani. Buyur gezelim. Sen önce geldiğin yerlerde de gördün. Mihrabımız yerinde duruyor. Minberimiz yerinde duruyor. Kürsümüz yerinde duruyor. Arka mahvelimiz de yerinde duruyor. Ama rezaletten kurtuldu. Pırıl pırıl oldu Allah'ın izniyle. Bununla da iftihar ediyoruz. Emeğe geçen tüm arkadaşlarımın hepsinden Allah razı olsun diyorum. Buyur gezelim, gör. Ee, şu tavanlardan akanı kendin daha önce ben sana belirtmiştim. Biliyorsun. Biz bunlara engel olduk. Göçmeye, yıkılmaya engel olduk. Suçumuz budur Azer. Burayı çekebilirsin. Yukarıya da bakabilirsin Mehmetciğim.
Şu karşı kapı değişmiş galiba değil mi? Eski kapıyla yeni kapı arasında bayağı bir fark bir fark var Mahmut Bey.
Şimdi
Eski kapıdan ben daha önceki geldiğimizde tak diye bir ses geliyordu. Sanki böyle e, yılların, yüzyılın ağırlığını üstünde taşıyormuş gibi, artık ben yoruldum, e, lütfen beni Allah rızası için değiştirin dercesine bir çığlık sesi atarcasına bir ses geliyordu. Ben bunu anladım.
aynen doğru söylüyorsunuz.
Hani kapının, o yaşlı kapının, artık yorulmuş, bitap duruma gelmiş kapının e, vermek istediği sosyolojik ve sosyal mesaj sanırım buydu. Siz bu kapıyı niçin değiştirdiniz?
Evet.
Yani amacınız neydi, gayeniz neydi? Kapı, kapı gibi değil miydi? Kapı gibi, taş gibi kapı değil miydi bu? Yani gayeniz neydi yani?
Hayır. Şimdi sizin buyurduğunuz gibi bu kapı yorulmuştu. E, sentesinden kaymıştı.
Şu karşı kapı değil mi efendim?
Du- evet, duvarların
Şöyle daha yakından e, görelim isterseniz.
duvarların ağırlığını çekemez duruma gelmişti. Bir de namazda huşu diye bir şey var. Açıp kapattığımız zaman gürültü yapıyordu. O huşuyu bozuyordu.
E, soba yaksan
Mesela bir örnek e, verebilir misiniz? Yani o e, huşuyu bozan neydi mesela?
orada bir kilit noktası vardı onun. Onu açıp kapattığın zaman aşırı bir gürültü veriyordu.
Evet. Evet. Tabii namazdaki arkadaşlarını bu e, dikkatini dağıtıyordu.
E, evet. Evet. E, bozuyordu.
Konsantrasyonlarını bozuyordu. Motivasyonlarını e, bozuyordu.
Huşuyu bozuyordu yani.
Dikkat dağınıklığı meydana getiriyordu değil mi?
Evet, getiriyordu. Biz de onu değiştirme ihtiyacı duyduk.
Evet.
Bunca e, yaptığımız şeye karşılık kapımızda muhafaza altına aldık.
Evet. Evet.
E, o bize hatıradır yani. Ecdadımızı onu inkar edemeyiz yani.
Evet. Peki o söktüğünüz kapıyı ne yapacaksınız? Yani bir müzeye mi kaldıracaksınız?
Evet, e, köyümüzün
Çünkü o kapının gıcırtısını e, merakla duymak isteyen e, arkadaşlar belki olabilir. Onu odun olarak mı sobada değerlendirir yoksa bir tarihi kapı niteliğinde bir caminin müzesi e, e, maksadıyla mı kullanılacak?
hayır, hayır, o bize hatıra.
Bir müzeye mi kaldırılacak?
Tamam. Evet, burada onu biz muhafaza edeceğiz gene.
Evet.
Muhafaza altında duracak yani. Onu yakmış değiliz, çöpe atmış değiliz yani. O da duracak. Fakat altından fareler giriyordu.
Evet.
E, rüzgar esiyordu.
Evet.
E, biz onu değiştirme ihtiyacı duyduk ve değiştirdik yani.
Evet.
Buna e, karşı çıkan olabilir ama
O eski kapı kaç yıllık bir kapıydı?
e, onu bilmiyoruz.
Evet.
Fakat bin dokuz yüz kırk altıda tamir olmuş, bir de yetmişte tamir olmuş.
Evet. Evet.
Bizim yaptığımız tamir dördüncüsü oluyor.
Ha, dördüncü tadilat.
Dördüncü. Üç defa daha önce bu cami elden geçmiş.
Evet. Evet.
Bunu yakın tarihtekini bilenler var.
Bunu köylü arkadaşlarımız, vatandaşlarımız çok iyi biliyor değil mi?
Tabii yaşlı olan abilerimiz bu konuları biliyor.
Ha, yaşlı arkadaşlarımız, amcalarımız, dedelerimiz.
Bu konuları biliyor.
Evet. Evet. Peki bu kapıyla öbür kapı arasındaki fark nedir?
Evet Ahmetciğim.
Niye e, bu kapıyı tercih ettiniz? Kapı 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 diye e, belki bazı arkadaşlarımız arasında kafalarında, gönüllerinde, kalplerinde bir soru işaretleri kırabilir.
Şimdi,
Bunu aydınlatmak maksadıyla bu kapıyla diğer kapı arasındaki fark nedir?
şimdi bu kapının bu kapının kenarındaki e, duvarlar e, çökmüştü.
Niye bu kapıyı tercih ettiniz? Evet, onları gösterebilir misiniz acaba?
Taşlar yerinden oynamıştı.
Hangi taraflar?
Biz sağ ve sol.
Ha, sağ ve sol, şunlar.
Evet.
Evet.
E, bunu daha önce gelip resim çeken arkadaşlarımız oldu. Bunları tespit edebiliriz yani.
Evet. Evet.
Biz buraya beton dökünce bu kapı daraldı.
Evet.
Eskisini monte etmemiz için kesmemiz gerekiyordu, küçültmemiz gerekiyordu.
Evet.
Onu yapmasak da bu duvarlara beton atamıyorduk, engel olamıyorduk.
Evet. Evet.
Onun için biz onun için değiştirme şeyi bulduk.
Evet.
Bir de kapının tamir edecek yeri kalmamıştı.
Evet.
Altından fareler giriyordu.
Evet.
Onun için kusura bakmasınlar, bunu değiştirmek zorunda kaldık.
Yani burası Allah'ın e, evinde e, fareler burada cirit atıyordu.
Ha, evidir. Fare yuvası olmaz. Evet.
Evet, eski köhnemiş e, olan bir zihniyetin, e, ilgisizliğin, alakasızlığın vermiş olduğu bir tablo vardı, görüntü vardı değil mi?
Evet. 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 Evet.
Çerçeve vardı.
İsimleri bende saklı. Ee, bu tavanı yıktırdığım arkadaşlar üç eller.
Evet. Evet, hangi tavandan bahsediyorsunuz? Şu üstümüzdeki, kafamızın üstündeki yeşil tavan mı?
Şu asma kattan bahsediyorum. Evet. Evet, asma kattan bahsediyorum.
Evet.
Üç el arabası fare gübresi attım diye E, söylediler. Bunun isimleri bende gizli.
Peki bu fareler buraya nereden gelmiş? Hangi maksatla gelmiş acaba?
Kapının altından e, barınacak yer bulamayınca buraya girmiş.
Yani niçin gelmiş?
E, yuva yapmış.
Başka yuva yapılacak yer yok muydu da buraya gelmiş?
Şu an şu anda yok. Var ama e, nerede bulsun?
Evet.
Kış gelince hayvan buraya taşınmış yani.
Evet. Yani bu bakımsızlığın, ilgisizliğin, alakasızlığın neticesinde fare burada baktı, burada bir bakımsızlık var.
E, yani bakımsızlığın, ilgisizliğin. Evet, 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 evet,
Ortada cirit atmaya çalışıyor.
evet. Doğru söylüyor.
Ee, meydana sahip çıkılmazsa o meydana gelir başkaları sahip çıkar.
Aynen öyle.
Yani bu misal bir durum olmuş yani, değil mi?
Doğru söylüyorsun Mehmet. Doğru söylüyor. Evet, öyle oldu.
Evet.
Bu merdivenlerden insanın şu merdivenden bahsediyorum.
Hangi merdivenden bahsediyorsun? Şu karşımızdaki mi?
Buradan adam inip çıkamıyordu.
Evet.
Hatta teravih kılarken de bir kız çocuğu düşmüş buradan.
Evet. Yani buradan düşmüş.
Bu da vaki yani.
O da merdivenin sakatlığından dolayı
Evet. Evet. Düşmüş. Biz bunu yeniledik.
yapı yani mimarisinden kaynaklanan bir durumdan e, dolayı bir bacımız, bir kardeşimiz düşmüş.
Mimar yani o zamanın şartları öyle olmuş yani. Düşmüş yani.
Evet.
Biz de dedik ki bunu değiştirelim yani. İstersen yukarı kata çıkalım, oraya da bak Mehmetciğim.
Tabii. Buyurun.
Buyurun. Burada kadınlar namaz kılıyor. Bir de çok kalabalık olduğumuz zaman burada biz namaz kılıyoruz.
Evet.
Burada her şey adeta terk edilmiş depo gibiydi. Gördüğün gibi biz burayı temizledik.
Evet.
Ee, eğilen yerlerini düzelttik. Tertemiz oldu. Şimdi burayı serdiğimiz zaman inşallah tertemiz bir ibadethane çıkacak. Şu tavanların halini daha önce sen çekmiştin.
Evet.
Ama şimdi bir şeyler oldu. Akıntıyı da kestik Allah'ın izniyle. Burası bize daha yüzyıllarca hizmet edeceğine inanıyorum Mehmetciğim.
Evet. Bayağı eski görüntüsüyle şu anki görüntüsü arasında dağlar kadar fark var.
Evet. Evet.
Duvarı nem yakar, insanda gam yakar.
Evet. Evet.
Duvardaki nemlikler gitmiş, gamlıklar gitmiş çok şükür.
Evet. Tavandaki akıntılar gitti.
İşte bu evet tavandaki akıntılar gitmiş, o rutubet görüntüleri daha önce bayağı bir rezil e, görünümündeydi.
Evet. Evet.
Çok şükür onlar yani gitmiş.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Bakmazsa, evet, evet.
Çok şükür burası bağ olmuş, dağ görünümünden uzaklaşmış.
Evet.
Bu da çok şükür sizler gibi köyüne, memleketine bağlı, idealist, misyon ve vizyonuna bağlı büyüklerimizin neticesinde böyle bir tablo ortaya çıkmış oldu.
Tabii.
Çok şükür Allah sizler gibi büyüklerimizin, emeği geçen tüm kardeşlerimizin e, katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet.
Burada bir pencere vardı Mehmetciğim.
Ee, hangi tarafta? Şu karşıda mı?
Şu e, bir kapı göreceksiniz burada.
Evet.
E, pencere vardı. Kadınlarla giriş çıkışta problem oluyordu.
Evet.
Biz bu pencereyi biraz büyüttük.
Evet.
Gördüğün gibi buraya bir kapı yaptık. Dışarıya bir merdiven yaptık.
Ha, o merdivene bir bakalım.
Kadınlarımız da kadınlarımız da buradan girecekler. Huşu içinde ibadet edecekler inşallah. Ee, kimse kimseyi rahatsız etmeden böyle bir düşüncemiz var.
Gayet çok güzel olmuş.
Evet.
Bayan kardeşlerimiz buradan rahatça ibadetlerini yapmak için e, Ramazan'da bilhassa bu merdiveni kolay bir şekilde inşallah kullanabilecekler.
Evet. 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 Evet.
Kapıda camiye yakışır ve yaraşır bir şekilde olmuş.
Evet.
Emeği geçenlere tekrardan teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun diyoruz.
Cümlemizden inşallah.
Allah razı olsun. Buyurun.
Bayağı korkuluk demirleri de gayet e, güzel olmuş.
Her şeyi yap.
Yaşlı teyze, e, teyzelerimiz buradan yani indiğinde bu korku, e, korkuluklara inşallah tutunacaklardır.
Evet. Tutunacaklar inşallah.
Allah öbür dünyada da bu yaptığımız e, hayırlı mevzulardan dolayı inşallah tutmayı ve tutulmayı inşallah nasip etsin.
İnşallah. Nasip etsin. Cümlemize nasip etsin inşallah. Ee, bazı arkadaşlarımız belki bizi eleştirdiler ama gördüğün gibi biz hiçbir eski dokuya dokunmadan yalnızca temizlik ve sağlamlık üzerinde durarak bu olayları gerçekleştirdik Mehmetciğim.
Evet. Evet, tarihi mirasa zaten dokunulmamış.
Dokunulmadı tabii.
Sadece eskiyen, köhneleşen, pörsüleşen e, malzemeler değiştirilmiş.
Tamir edilin. Ee, evet, evet.
Yani bu, bu cami dört yüz yıllık camide olsa, e, çünkü e, dört yüz yıl hiçbir e, yapı bir şekilde ayakta durması mümkün değil.
Evet. Evet.
Zaman zaman tadilat e, isteyebilir.
Evet.
Doğa şartlarının vermiş olduğu neticeden dolayı o binalar köhnele, yani köhneleşebilir yani.
Evet. Mehmetciğim, vakıflara müracaat ettik biz.
Buyurun. Evet.
Ee, onların e, himayesinde olmadığını, kendilerinin yapamayacaklarını bize resmi yazıyla bildirdiler.
Evet. Evet. Ha.
Şimdi orada memur beyle e, biraz sohbet ettik.
Evet.
Konya civarında bizde üç bin cami var dedi.
Evet.
İsterseniz kayıt edelim, üç bin birinci sıraya girin dedi.
Evet.
Fakat üç bin sırayı bekleyecek bizim ne zamanımız vardı ne de e, tahammülü vardı bu caminin.
Evet.
Biz onun için vakıflardan izin alarak her şeyimizi resmi ve belediyeden izin alarak belediyenin mühendisinin verdiği proje üzerine biz bunu çalışmasını yaptık.
Evet. Evet. Evet.
Millet bizi topa tuttu. Fakat ihaleye veren il özel idare, ihale dağıtan kaymakamlık, yapan müteahhit, e, sorumlu bunlar.
Evet. Evet. Evet.
Biz ancak koordine yaptık yani bizim camimizin bu ihtiyaçları var dedik. Biz suç mu işledik yani?
Evet.
E,